Su Hakkı. Kâr için değil, yaşam için su. Hazırlayan ve sunanlar Akgun Ilhan ve Nuran Yüce.
Merhabalar, Su Hakkı'na hoş geldiniz. Ben Akgun Ilhan.
Ben Nuran Yüce.
Su hakkında bu hafta Ergene'den haberlerle, e, haberlerden bahsedeceğiz. Daha önceden de Ergene Nehri'nin yaşadığı kirliliği konu alan, o yapıyı anlatan, Longoz ormanlarını anlatan bir program yapmıştık. yirmi dört Eylül iki bin on üçteydi. Şimdi tekrar Ergene gündeme geldi. Son haber Ergene ile ilgili şöyle. Nehri kirletenlere karşı, e, kirletenler için iki yıl daha kirletme izni çıktı. Yani Türkiye'nin tarım ve hayvancılık yapılan arazilerin başında gelen Ergene Havzası'nda çok sayıda ve miktarda sebze meyve üretimi yapıldığı tarım alanları yine pis su ile beslenmeye devam edecek iki sene daha.
Evet. Oysa altı Mayıs iki bin on birde Ergene Havzası eylem planı oluşturulmuştu. Ee, bu e, eylem planı da bir Kasım iki bin on bir yılında e, yayınlanan genelgeyle e, kirleticilere bir takım e, kıstaslar getirmişlerdi.
Hı.
E, yani bu kirletmelerin önüne geçilmesi için bir takım e, yaptırımlar e, belirlemişlerdi.
Evet.
Şimdi bu genelgeyi kaldırıp e, altı Mayıs iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girecek yeni bir düzenlemeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani az önce senin de söylediğin gibi iki yıllık bir uzatmadan bahsediyoruz.
Hı. Hı. Evet.
Biz bu konuyu...
Evet, bu konuyu konuşmak üzere Ergene Platformu'ndan Avukat Bülent Kaçar'ı e, stüdyomuza konuk etmek istedik. Bülent Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Akgün Hanım, Nuran Hanım. Merhaba Açık Radyo dinleyicileri.
Hoş geldiniz Bülent Bey.
Evet. Bülent Bey biraz anlatır mısınız? Bu iki sene daha uzatılması kirlenmenin e, ne anlama geliyor Ergene için? Ergene zaten...
Biz mi yanlış yorumluyoruz yoksa hayırlı bir şey mi yapmak istediler de sonuç böyle çıktı?
<laughs> Evet.
Ne dersiniz Bülent Bey?
Evet.
Şimdi Ergene Nehri kirliliği ilk defa e, iki yıl, yani Ergene Nehri kirliliğinin önlenmesi için devlet yetkililerinin etkin idari tedbirleri almayı ertelemesi ilk defa olmuyor.
Hı hı.
Bunu bekliyorduk.
Evet, haklısınız. Hı hı.
Zaten bunun için çeşitli defalar e, sermayeye, bu kirletici e, tesislere defalarca süreler verildi. Onlar için çevre yasası iki bin altıda değiştirildi.
Hı hı.
Hatta e, bin dokuz yüz e, az önce buldum onu.
doksan dokuzda mı?
Efendim?
doksan dokuzda mı bir şey vardı yine?
E, yok bakın şimdi Yalçın Bayer'in Hürriyet'te yazısını buldum. on iki Kasım bin dokuz yüz doksan yedide Yalçın Bayer Yeter Söz Milletin başlığı altında e, aynen şöyle diyor.
Hı hı.
Trakya bölgesinde atıklarını dere ve çataklara boşalttıkları için Çevre Bakanlığı tarafından haklarında kapatma kararı verilen tesisler şunlar diyor.
Evet.
O, <laughs> arasında Coca-Cola ve Narin Tekstil de var. Yani örnek olarak söylüyorum.
Ee, evet. Bülent Bey, isterseniz firma isimlerini vermeyelim.
Vermeyelim.
Evet.
Evet.
Tabii. Ee, yani örnek olsun diye dedim.
Hı hı.
Ve burada onlarca isim var. Ee, ve ama kapatılmadı hiçbiri.
Evet.
Evet.
Hı.
Ve e, şunu söylemek istiyorum. Şimdi en son İdris Güllüce imzalı e, bu e, genelgeyle Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü üzerinden bu genelgeyi yayınladı bakan.
Hı hı.
Evet.
E, orada da zaten öteledikleri K O I, yani kimyasal oksijen ihtiyacı dediğimiz bir parametre.
Hı hı.
Oysa e, K O I'de parametre iki yıl ötelenmese dahi Ergene Nehri'nde kirlilik son bulmuyor.
Evet.
Evet.
Yani bu bir ihtiyaçla ilgili. Zaten geçtiğimiz yılda hatırlarsa kamuoyu bilir, e, özellikle <clears throat> siyasi iktidara yakın gazetelerde manşetler atıldı. O manşet şöyleydi: Ergene Nehri'nde kimyasal oksijen ihtiyacı yüzde doksan yedi, şey yüzde seksen yedi azaldı diye.
Hı.
Yani şu algı yaratılmaya çalışıldı. Sanki kirlilik azalmış gibi.
Evet.
Yani ben bunu bir e, uzmanla e, görüştüğümde, kim, e, kimya mühendisiyle görüştüğümde bu tek başına yeterli bir parametre değil demişti.
Evet.
Fakat düşünün ki yeter kirliliğin önlenmesinde e, veya işte kirliliğin göstergesi olarak çok düşük bir parametre olan K O I'de bile ötelemeyi yapabiliyorsa bu siyasi iktidar, e, yani diğer etkin idari tedbirlerin alınmasını zaten çok beklemiyorum.
Evet.
Çok sürpriz değil benim için.
Evet.
<clears throat> e, alınsaydı e, fena olmazdı. Keşke alınsaydı. Ama sermaye e, bugün artık küresel efendimiz, bu çerçevede bu küresel efendinin karşısında bu siyasi iktidarın durmayacağını biliyoruz. Hangi iktidar durdu ki?
Evet.
Bugüne kadar e, Ergene, Ergene ile ilgili hangi iktidar Danıştay'ın kararlarında belirttiği etkin idari tedbirleri aldı ki?
Aslında evet, son on yılın meselesi değil Ergene'deki kirlilik.
Tabii.
Çok daha
Evet.
kırk yılın.
gerilere dayanıyor.
bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana devam ediyor.
Ve bu Türkiye'nin meselesi. İç sularımızın hepsi kirli, hepsi kirletiliyor. Bu kirletenlere göz yuman devlet yetkilileri yıllardır görev başında. E, defalarca değişen hükümetler hiçbir zaman bu kirletenle, kirletenlere karşı göz yumamazlık yapmadı. Bakın biz Ergene Platformu olarak geçtiğimiz aylarda e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bilgi edinme dilekçesiyle sorduk. Haklarında idari para cezası kesilmiş veya Ergene'yi kirlettiği için e, tutanak tutulmuş Hangi şirket, hangi sanayi tesisi hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına Türk Ceza Kanunu'ndaki kasten çevrenin kirletilmesi yüz seksen birinci maddeden suç duyurusu yapıldı diye
Faaliyetten men edilmiş.
Evet.
hiç suç duyurusu yok, biliyor musunuz?
Evet, doğrudur.
Ha, inanılmaz. Sanki Ergene tertemiz, etrafında yoğun bir sanayi yok gibi yani.
Hem öyle hem de sanki bu ülkede çevreyi kirletmenin cezası sadece idari para cezasıymış gibi davranıyor devlet.
Evet. Evet.
Ama anız yakan çiftçiye hem para cezası kesip hem savcılığa şikayet ediyorsun.
Evet.
Orada görevini yapıyorsun. Ona karşı değilim. Tabii anız yakan da Ergene Nehri'ni kirleten de yargılanmalı.
Evet.
Ama Ergene Nehri'ni kirletenler mutlaka yargılanmalı.
Aslında bütün alanlarda böyle vatandaşa ilişkin olarak e, bu kısıtlamalar anında devreye sokuluyor ya da işte cezalar anında e, şey yapılıyor ama kurumlara ya da şirketlere yönelik herhangi bir yaptırım söz konusu olmuyor.
Şirketlere hiçbir şey yok. Hı. Evet.
E, daha yeni bu E P T K'nın bir e, şeyi vardı, maddesi vardı, sekizinci madde, geçici sekizinci maddede e, işte e, şirketlerin e, çevreye verdikleri ne derler e, zararı e, idari para cezasından muaf tutulmasına e, ilişkin.
Zararları. Hı hı.
Neyse ki o daha sonrasında herhalde e, itiraz edildi ve geri çekildi diye biliyoruz ama
Evet. Ama her an geri çekilmeyebilir de yani tekrar aynı şekilde.
evet, hemen uygulamaya geçebilir tekrar.
Türkiye bu konuda ciddi bir e, sermaye yanında pratik sergiliyor. Biliyorsunuz e, bir H E S'in ÇED e, raporu, ÇED süreci iptal mi ediliyor? Hemen on beş günde yeni ÇED raporu hızla bakanlıkça onaylanıyor.
Evet.
Evet.
Hiçbir araştırma, inceleme, halkın katılımı toplantıları yapılmadan, halkın katılımı itirazları e, hiç dikkate alınmadan. Oysa e, siz e, çok iyi biliyoruz ki biz Dünya Su Günü'nde de açıkladığımız gibi sudan bahanelerle kamuoyu aldatılmaya çalışılıyor. Demin program duyurusunda da yaptınız. altı Mayıs iki bin on birde Trakya'da büyük bir e, siyasi hamle yapmak istedi iktidar.
Hı hı.
Dedi ki Şafak Harekatı başlatıyoruz. Ergene hayata dönecektir. on beş maddelik acil eylem planımız vardır. Ama üç yıldır bu acil eylem planı e, fare bile doğurmadı.
Evet. Hı hı.
Bakın gidin şimdi nehir boyuna, Ergene Nehri boyuna. Kirlilik gözle görülür derecede e, aynen devam ediyor.
Evet.
Ve Uzunköy Belediyesi'nin her ay yaptırdığı akredite laboratuvar sonuçlarına göre de maalesef hala dördüncü sınıf kıta içi kirli su.
Evet.
Bunu e, isterseniz biraz açalım. Çünkü dinleyicilerimiz belki e, ne demek istediğimizi anlamamış olabilirler.
Tabii.
E, yani dördüncü sınıf dediğimiz şey de kullanılamaz. Artık su niteliğini yitirmiş. Sudan başka bir şeyden bahsediyoruz. Değil mi?
Evet, dünya literatüründe su dört sınıf, e, en kötü kirli su sınıfı da dördüncü kıta içi kirli su dediğiniz gibi. E, zaten bizzat bakanlığın, e, Orman Su Bakanlığı'nın raporlarında var. Halen dördüncü sınıf kıta içi kirli su olarak aktığı ve bu akan sıvının yüzde yetmiş beşinin niteliği belirsiz su olmayan sıvı olduğu, yüzde yirmisinin yirmi beşinin su olduğu
Evet.
Hı.
açıkça e, bizzat devlet devlet yetkililerince kabul ediliyor açıklamalarla.
Evet, kendi belgelerinde var.
Su yok dediğiniz doğru. Tabii tabii biz zaten bugüne kadar verdiğimiz mücadelede bize kimse hayır canım orası pırıl pırıl tertemiz akıyor siz yalan söylüyorsunuz demedi.
Hı hı.
Evet, herkes her şeyin farkında yani.
Biz, biz temizleyeceğiz dedi.
Hı hı.
Evet ama dedi diğer iktidarlar temizleyemedi dedi. Belediyeler kirletiyor dedi. Ama biz temizleyeceğiz dedi. Biz de dedik ki e, biz demagoji istemiyoruz. Biz burada yaşıyoruz. Burada tarım yapıyoruz. E, ve burada biz yaşam sürdürüyoruz. Dolayısıyla bu yaşamı, buradaki doğal ve dengeli yaşamı savunacağız.
Hı.
Ama karşımıza sürekli kandırmaca, oyalama, bekletme, demagoji, süreler verme.
Evet.
Mesela e, milletvekillerimiz, bakanlarımız dedi ki iki bin on üç sonunda o nehirde beraber yüzeceğiz diye beyanatlar var.
İntihar yüzüşü olacak herhalde.
Vallahi biz atlama tavsiye ettik.
Ya da şöyle bir öneri getirelim.
Dedik ki,
E, kendileri yüzsünler, biz dışarıdan izleyelim yani.
evet biz dedik ki biliyorsunuz nehirlere atlama günü var.
Evet.
Evet.
O, o gün
Büyük
Büyük atlayış.
atlayın dedik.
atlayış, evet. O gün yapsınlar.
Tabii atlayan yüzen yok.
Evet. Yani artık ölümü atlamak gibi bir şey oluyor. İçinden akan sıvı sudan başka her şey olduğu için.
Tabii.
Evet, e, Bülent Bey, sohbetimize devam edeceğiz ama bir şarkıyla ara vereceğiz şimdi.
Tabii.
İkinci arada görüşmek üzere diyelim. Evet.
Görüşürüz efendim.
Şimdi Karmate'den dinliyoruz.
Yayınlar.
Dereler akar akar.
Dereler akar akar, dağılır her bir yanı, dağılır her bir yanı, dağılır her bir yanı, dağılır her bir yanı.
Sularım kurumesin, yazın gelir zamanı, yazın gelir zamanı, yazın gelir zamanı, yazın gelir zamanı. Ha bu an der yüreğim, sanki dertler sandığı, sanki dertler sandığı, sanki dertler sandığı, sanki dertler sandığı. Duman çıkmaz bir yerden, belli olmaz yandığı, belli olmaz yandığı, belli olmaz yandığı, belli olmaz yandığı.
Evet, su hakkında Karmate'den Dereler Akar Akar'ı dinledik aramızda. Konuğumuz Avukat Bülent Kaçar, Ergene Platformu Sözcüsü.
Ee, Bülent Bey, şimdi şeyden bahsettik birazcık ilk bölümde, bu genelge ne anlama geliyor? Daha fazla kirlilik anlamına geliyor. İki sene boyunca daha, en azından iki sene boyunca diyoruz. Çünkü bir daha yeni bir bahaneyle çıkma ihtimalleri kuvvetle muhtemel.
Yeni bahane şu, ben kısaca girmek istiyorum araya, izin verir misin?
Evet. Peki buyurun, tabii ki de.
Şimdi son dönemdeki hamle şu, iki bin on birdeki acil eylem planı açıklanmasında güya bütün arıtma tesisleri kurulup çalıştırılıp fabrikaların ve e, işte O S B'lerin bu temiz su tarımda kullanılmak üzere nehrin yatağına bırakılacaktı. iki bin on bir e, acil eylem planının hala o maddesi iptal edilmedi, demek ki yürürlükte hukuken.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Bu varken geçen yıl çok da kamuoyuna haberdar edilmeden Tekirdağ e, Tekirdağ Valisi Başkanlığı, Valiliği Başkanlığı'nda bir projeyi e, hazırlamaya başladılar. E, bir anonim şirket kuruldu. dokuz ortaklı, başkan, vali, e, üyeler dokuz tane O S B.
Aa, evet.
Tüzel kişilik olarak. Ve projede aynen şöyle. Tekirdağ, Ergene, Derin, Deniz, Deşarj Anonim Şirketi. Kamuda bir anonim şirket kuruldu.
Hmm.
Başkanı da vali, ortakları da O S B'ler. Yani özel sektör.
Evet.
Özel özel kuruluş. Yani kar etmek için kurulan, karını kamuyla paylaşmayan sermaye. Şimdi e, de diyorlar ki biz bu dokuz O S B'nin ve Çorlu'nun evsel kentsel atığını, toplam on kirletici yükü elli iki kilometrelik çelik boru ve beton tünelle Marmara'ya seksen metreden derin deşarj yapacağız.
Eyvah eyvah.
Şimdi ben de diyorum ki bir,
Marmara'nın kirliliği yetmiyor yani. Daha da kirletelim. Güzel.
ha ama ben de diyorum ki bir, bana ne kar için beni mahveden ve kar için e, çalışan bir özel sektörün arıtma faaliyetini benim vergimle niye yapıyorsun?
Evet.
İki, e hani e, arıtıp da verecektin e, nehrin yatağına ve tarımsal sulamada kullanılacaktı bu su.
Evet.
Eğer öyleyse neden derin deşarj seksen metreden kimselere göstermeden o suyu veriyorsun Marmara Denizi'ne?
Evet.
Çünkü ben okudum. Biyolojik arıtma yapacağım diyor. Proje biyolojik arıtma üzerine ve kolektör hattı kuruyor. Yani kimyasal arıtma ne olacak?
Evet.
Yani şimdi de bu aşamaya gelindi. Gördüğünüz gibi kamu yararı, halk, doğa, sağlık hiç yok.
Bunların hiçbiri yok.
Evet.
Etkin idari tedbir Danıştay doksan yedi doksan sekiz iki bin bir ve en son e, geçen yılki yüz binlik plan ve şimdi geçen hafta kazandığımız plan değişikliği kararlarında Danıştay yıllardır çırpınıyor. Etkin idari tedbirleri almak devletin bu kirliliğin önlenmesindeki en büyük görevidir. Bunları ihmal etme, erteleme diyor ama maalesef iki bin altıda E, çevre kanunundaki bir sürü etkin e, ceza getiren, fabrika kapatma dahil, geçici ruhsat izni iptali dahil getiren düzenlemeler kaldırıldı.
Evet.
Evet. Ha.
Ve iki bin altıda belediyelere ve tesislere beş yıl, yedi yıla varan süreler verildi. İşte onlar bittikçe e,
Uzatıyorlar.
Ha.
iki yıl daha geliyor dediğiniz
Yeni yasal
İki yılda.
gibi.
Aslında kirliliği kaynaktan önleme, kaynağında üretildiği yerde önleme e, esas olması gerekiyor.
genelgeler falan. Hı.
Ama bu maliyet unsuru teşkil ettiği için ve bazı faaliyet alanları direkt hani yasaklanmasını gerektirdiği için tercih edilmeyen bir yöntem haline düş-, dönüşüyor ve bunu da aslında kamu yararı diye anlatmaya başlıyor hükümet. Ee, çok sizin de başta programın başında ifade ettiğiniz gibi çok böyle, e, süslü sözlerle bunlar ifade ediliyor. İşte bu habire bir, e, atılım içerisinde, e, olduğunu söylüyor ama bu arada işleyen sürelerde, e, sular kirleniyor, e, tarımsal alanlar kirleniyor, orman kirleniyor ve ondan sonrasında e, kamusal fayda sağladık deniliyor.
Evet. Toprak kirleniyor, hava kirleniyor. Evet. Evet. Evet.
Evet.
İnanılmaz bir çelişki.
Yani ben size söyleyeyim, yaşam alanlarımız her alanda sermaye birikimine teslim ediliyor. Ranta ve e, kara dönük faaliyetler her şeyden önde tutuluyor.
Aynen.
E, bütün yaşamsal haklarımız piyasa, piyasa konusu haline metallaştırılarak getiriliyor. E, bakın ön ödemeli e, kartlı su, su sayacı sistemi getiriyor Türkiye'de aydın ve demokrat olduğunu iddia eden belediyeler. Ben Çorlu Belediyesi'ne karşı dava açtım.
Evet. O,
Yani su hakkı e, çok önemli. Yani e, çünkü piyasalaştırılıyor, e, varlıklarımız metalaştırılıyor ve sermayeye sınırsızca, fütursuzca teslim ediliyor.
Hı hı.
Ve bu yaşam hakkımızın elinden alınması demek.
evet, aynen öyle.
Tam bir insan hakkı ihlalidir su sayaçları.
Evet.
Ee, yani sosyal bir demokrat belediyenin uygulayabileceği bir yöntem değildir zaten <laughs> baştan itibaren.
Evet.
Böyledir.
Şimdi e, bir şey sormak istiyorum Bülent Bey.
Buyurun.
Ergene Havzası normalde hani tarım için çok uygun bir e, yer. Trakya topraklarının hatta yüzde yetmiş dördü tarım toprağı deniliyor. Hatta bunlara evet, evet buna bu marjinal tarım toprakları da eklendiğinde bu oran yüzde seksen ikiye çıkıyormuş.
Birinci sınıf hem de birinci sınıf verimli tarım alanı.
Buna rağmen hani bu kadar verimli topraklarda niye sanayi bu kadar e, gelişti? Nasıl bir politika izlendi de bu oldu? Aslında burada çok önemli bir şey var, yani bilgi var bizim için. Bunu bir çözebilmemiz lazım. Çünkü yani çok verimli topraklar ve tamamen sanayiye teslim edilmiş durumda. Bunun sebebi sizce nedir?
Yani ve her iktidar döneminde dediğim gibi e, halk, e, doğal varlıklar, e, yaşamımız göz, e, gözetilmediği gibi buna bunun aleyhine çok şey çıkarıldı. Mesela koalisyon döneminde on beş günde on beş yasa çıkarıldı. Tarım tarım bitirildi.
Hı hı.
E, bu durumda e, üretmeyen, tüketen bir topluma doğru gidişte de E ne oluyor?
Evet.
Tarım alanları bu sefer işte e, çünkü tarım para yapmıyor, ürün para yapmıyor.
Evet, evet.
Birinci sınıfta olsa o araziler sanayicilerin ellerine, fabrikatörlerin eline geçiyor bir şekilde.
Hı hı.
Yani bugün Lüleburgaz, Çerkezköy gibi e, yani çok verimli alanlarda yaşananlar bu. Otoyollar, limanlar, Trakya bu anlamıyla şu son üç dört yıldır Ergene Nehri kirliliği dışında ciddi e, yıkıcı, ekolojik yıkıma bizi uğratacak projelerle başı dertte.
Evet.
Evet, evet.
İğneada termik santral girişimi, nükleer santral girişimi, e, bu son plan değişikliği iptaline konu olan Marmara Ereğlisi, Şarköy, Malkara termik santral girişimi, yani e, birçok yıkım var.
Hı. Evet.
Ama şey dinlemiyorlar dediğiniz gibi. Ya burası birinci sınıf, bu toprağı biz bir daha geri alamayız diye bir dert yok.
Bulamayız. Evet.
Evet, aslında e, daha önceden Trakya Üniversitesi'nde bu konuyla ilgili bir araştırma yapılmış, hani çevre düzeni planı. O sanırım uygulanmıyor değil mi? Yani bakanlık onu ciddiye almıyor.
O şimdi şöyle, Trakya Üniversitesi e, hazırladığı yıllar süren bilimsel, akademik, mesleki uzman çalışmalarıyla kolektif bir emekle bir bölge planı hazırladı ve iki bin dörtte bunu bakanlık onayladı.
Evet.
Ama bakanlık bunu da daha iki üç yıl geçmeden üzerinde otuz yedi tane yanlış bilmiyorsam değişiklik yaptı.
Evet.
Yetmedi. Bu sefer kendi planını Büyükşehir Belediyesi'ne İstanbul'a hazırlattığı planı iki bin dokuzda onaylayıp yürürlüğe soktu. Yani üniversite planına iki üç yıl zor dayandılar. Çünkü çevre korumacı bir plandı.
Evet. Hı hı. Yani peki e, İstanbul'un burada işi nedir? Yani İstanbul niye karıştı bu işe?
İstanbul çünkü Trakya'yı arka bahçesi haline getirmek istiyor.
Evet. Evet.
Desantralizasyon politikası gidiyorlar. Ee, Çorlu Çerkezköy e, aksı yetmeyince bu sefer İstanbul'un kirli sanayisini e, Lüleburgaz'a doğru, yani daha Batı Trakya'ya doğru taşımak istedikleri için e, planlama engeliydi bu çevre korumacı üniversite planı.
Evet. Hı hı. Evet.
Onu defetmek için kendi planını uygulamaya soktu ama Danıştay geçit vermedi.
Evet. Evet. Şimdi e, yani sizce Ergene'nin, Ergene Havzası'nın ne bileyim bir on sene sonraki halini nasıl görüyorsunuz? Eğer bir şeyler yapılmazsa.
on sene.
Yani
<laughs> on sene.
on sene belki daha da kısa.
şöyle söyleyeyim ben size.
Gidişat iyi değil yani.
Şimdi bu geçen hafta elde ettiğimiz beş Haziran iki bin on üç plan değişikliğini iptal eden Danıştay kararı çok öğretici ama bundan ders çıkaracak idare yok karşımızda.
Neler düşünüyorsunuz onunla ilgili?
Burada diyor ki, bakın şöyle okuyorum.
Evet.
Trakya planına yönelik davalarda yürütmenin durdurulması yönünde verilen kararların uygulanması yönünde bir işlem yapılmadığı
Hı hı.
diyor. Yani sen diyor ana plandaki benim verdiğim yirmi altı maddeli yürütmeyi durdurma kararını uygulamıyorsun. Bir de gidip benim iptal ettiğim planda değişiklik yapıp yeni e, hukuka aykırı uygulamalar yapıyorsun diyor.
Evet. Evet.
O yüzden de keşif bilirkişi incelemesi yapmadan verdi bu şeyi, yürütmeyi durdurmayı.
Ha, ona
Yani
Evet.
dahi ihtiyaç duymadı.
vahameti fark etti.
Hı hı, evet.
E, beklemeye gerek görmedi.
Çünkü o kadar bariz bir hata var. Evet.
Şimdi dolayısıyla yani böyle bir e, şey karşısında hukuk e, tanımayan, yargı kararlarını uygulamayan bir idare sistemi karşısında on yıl sonra eğer Trakya direnmeyi başaramazsa, şu an ben size söyleyeyim, Trakya platformu, Ergene platformu, bizler bu e, gelişmelere karşı duyarlı ve e, emek veren kolektif çalışmalar yürütüyoruz ama kitlesel bir mücadeleden söz edemeyiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani ziraat odaları, çeltik üreticileri birlikleri, köykop, belediyeler, il genel meclisleri, belediye meclisleri arkamızda filan değil.
Evet. Yani kitlesel bir mücadele olmadığı sürece gidişat e, kötü.
Tabii yani üç yıl sonra da çok çok aleyhe dönüşebilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, bir plan değişikliğiyle Tekirdağ'ın üç ilçesine termik santral kurmayı hedefleyen siyasi iktidar e, çok çok daha ileri adımları değil on yıl, üç yıl içinde de atabilir.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, ben bir holdingin basın açıklamalarını aylar önce gördüm, daha bu plan plan tartışmaları sürerken Malkara'ya termik santrali kuruyorum diyor adam, basında var.
Evet. Evet, doğru. Evet. Evet, Bülent Bey, söylenecek çok şey var.
Evet.
Programımıza konuk oldunuz, e, deneyiminizi, bilginizi bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani kısa bir iki cümle söyleme izin verir misiniz?
Tabii.
Tamam, elbette. Hı hı.
Şimdi ben buradan Trakya kamuoyuna, hatta Türkiye kamuoyuna seslenmek istiyorum. iki bin iki, iki bin iki yılından beri siyasi iktidar Türkiye'nin her ilini ve her bölgesini yüz binlik ve yirmi beş binlik planlarla, yani bölge ve il planlarıyla düzenledi. Ayrıntılı olarak suyundan ormanına, kentsel yerleşiminden e, her tür e, yatırıma dair her tür planlama e, şeyini, e, hamlesini yaptı.
Hı hı.
Ve bunda maalesef e, yani muhalif güçler bu, bunlara karşı etkili bir savaşım yürütemediği gibi, örneğin Trakya'da bu siyasi iktidar planlarını muhalif parti meclisleri onayladı. Ne acıdır ki bizlerin uyarılarına rağmen ana muhalefetin etkin olduğu üç il meclisleri bunları onayladı.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Şimdi biz bunları iptal ettirdik ama Sanmayalım ki yeni plan yapılmayacak.
Evet.
Çünkü yargı kararını aşmak için yeni bir idari işlem tesis edilecek ve biz bunlara karşı yeniden mücadeleye girişeceğiz.
Evet.
O yüzden Trakya kamuoyu oh iptal edildi bitti diye
Diye
Diye sevinmemek
bakamaz.
sevinmesin, evet.
lazım.
Evet, evet.
Sürekli olarak gelişmeleri takip etmek, yaşamını ve geleceğini korumak, savunmaya devam etmelidir.
Sürekli tetikte olmak gerekiyor. Evet, peki.
Evet.
Çok teşekkür
Size de çok
Çok teşekkür ederiz
ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
Bülent Bey.
Bütün dinleyicilerimize selamlarımızı sunuyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, su hakkında bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi, iyi, güzel güzel. Uzattık ama Allah'tan arayan yok.
Su Hakkı.
<laughs> Feryat saygılar ya. Ömer geldi kesti. <laughs> Hadi ya. Evet. Şaka mı yapıyorsun? Gerçekten mi?
Kâr için değil, yaşam için su.
Ömer nereden haberdar oldu? Çocuklar şey herhalde şey diye düşünüyor. Biz demeyelim.
Hazırlayan ve sunanlar Akgun Ilhan ve Nuran Yüce.
Yeter artık susun. Yok ya, orada bir Aslında yirmi yedi.